Sizler de trafik kazası yaptığınız zaman haklı iken haksız durumuna düşmemek, hakkınızı ve kendinizi korumak istemez misiniz? İşte tam bu sorunun cevabı Yalçın Teknoloji'de. Hadi birlikte videomuza geçelim.
Okay, let's go.
Yalçın Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Siz ya da sevdikleriniz ister istemez trafik kazası yaşamıştır. Maalesef günümüz gerçeği olan trafik kazalarını göz ardı etmeyip önlemler almamız gerekiyor. Bu önlemlerden bir tanesi de araç kameraları. Bugün sizinle beraber yetmiş My Dashcam M beş yüz araç kamerasının kutu açılımını yapıp detaylı incelemesini yapacağız. Şimdi birlikte yetmiş My M beş yüzün kutu açılımına geçelim. İlk olarak kutunun jelatinini kesmeye başlayalım. Daha sonra kullanım kitapçığı ve cama yapıştırmak için bir aparat çıkıyor. Hemen altında ise kameraya erişiyoruz. Kameranın teknik özelliklerine bakalım biraz. iki nokta yedi K video çekebilme özelliğine sahip olan bu kamera, diğer modellerden daha yüksek bir kalite sunuyor. Gece modunun da olması ayrı bir güzellik katıyor. Kurulumu bir o kadar da basit olan kameramıza telefon üzerinden bağlanıp kontrol edebiliyorsunuz. Yan bölmelerde gördüğünüz gibi bağlantı aparatı, çakmaklık girişi, Type-C kablosu ve döşemeleri açmak için bir aparatı çıkıyor.
Yani demem o ki artık trafikte olan biteni kaçırmayacaksınız. Sipariş ve bilgi için Yalçın Teknoloji ile iletişime geçebilirsiniz.